Değerli izleyiciler, soğuk havaların gelmesi ve koronavirüs vakalarının her geçen gün biraz daha artmasının ardından yasaklar da yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Her geçen gün farklı bir ilden farklı bir yasak geliyor. Bugünkü yasaksa altmış beş yaş üstü vatandaşları ilgilendiriyor. Kahramanmaraş İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi Vali Vekili Mahmut Hersanlıoğlu başkanlığında toplandı. Toplantıda salgının yayılımının önlenmesi açısından koronavirüs tanısı konulan kişilerin gerçeğe aykırı, eksik, yanıltıcı beyanlarının tespit edilmesi durumunda kaymakamlarca Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari işlem tesis edilmesine, vatandaşların apartman, konut gibi site içerisindeki park ve bahçe gibi ortak kullanım alanlarında toplu şekilde bir arada bulunulması sonucunu doğuran komşu, eş, dost ve akraba toplantılarına müsaade edilmemesine, site yöneticileri ve güvenlik görevlilerinin gerekli önlemleri almaları ve ilgililere bildirmesine, koronavirüs salgını ile mücadelede risk grubunda yer alan altmış beş yaş üstü vatandaşların bulaş riskinin arttığı sabah yedi on saatleriyle akşam on yedi yirmi saatler arasında toplu taşıma araçlarını kullanmaması kısıtlamasının devamına saat on beşten sonra sebze ve meyve pazarlarına girişlerinin kısıtlanmasına karar verildi. Adıyaman'da da üç Ekim'de koronavirüs tedbirleri kapsamında altmış beş yaş üstü vatandaşlara belli saatlerde sokağa çıkma kısıtlaması getirilmişti. Bu gelişmelerden de anlaşılacağı üzere biz tedbirleri dikkate almamaya ve uymamaya devam ettiğimiz sürece her geçen gün farklı bir yasak kararıyla karşınızda olma ihtimalim yükselecek. Bu sebepten artık bir an önce kendimize çeki düzen verme zamanımız geldi ve geçiyor. Biliyorsunuz yaz aylarının ve sıcakların gelmesiyle beraber koronavirüs vakalarının azalacağı ve ortadan kalkacağı söylenmişti. Ama ne oldu? Olmadı. Çünkü biz tedbirlere uymadık. Umuyorum ki artık bir an önce gözümüzdeki at gözlüklerini çıkarırız ve gerçekleri görmeye başlarız. Ben yeni gelişmelerden sizleri anında haberdar etmeye devam ediyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.